Merhaba arkadaşlar. Ee, ben Ebru Bunsuz. Size yine bir makrome çalışması anlatacağım. Bu makrome ayna. Ee, daha aynasını biz kestirmedik tabii ki. Yeni bitirdim. Hemen sizinle paylaşmak istedim. Ee, bu yirmi santim çapında bir halkaya birer metre birer metre kesip bağlıyoruz. Daha sonra düğüm çalışmasıyla yapıyoruz. Bittikten sonra bunu spreyleyip sabitliyoruz. Bunu duvarlarınızda ister kullanabilirsiniz, ister ayna takıp kullanın, ister ayna takmadan kullanabilirsiniz. İster, isterseniz de e, masalarınıza runner olarak kullanabilirsiniz. Runner olarak da çok şık duruyor. Benim tabağım kalpli tabii ki ama e, yuvarlak tabaklarda da çok güzel duruyor. Üstüne böyle peçeteyle süslediğinizde. Çok yakında bu peçetelik ve çatallarımızı koyduğumuz süslerle ilgili de bir makrome çalışmam var. Onu da sizinle paylaşacağım. Yapım aşaması çok yakında. Şu an iplerim kargoda. Ee, ülkedeki sorunları biliyorsunuz. Fabrikalar durmuş durumda. İplerim geldiğinde bunun da yapım aşamasını ayrıntılı bir şekilde çekip sizinle paylaşacağım. Ee, dediğim gibi runner olarak da kullanabilirsiniz. Yanlarına masaya mumluk koyduğunuzda ve peçetelik de yaptığınızda çok çok şık duruyor. Farklı renklerde de yapabilirsiniz. İsterseniz de bunu çerçeve olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle çerçevemi de göstereyim. Şöyle koyduğunuzda çerçeve olarak da gözüküyor aslında. Ya da renkli bir duvara koyduğunuzda çok şık duruyor. Bir diğer önerim de bunu üç tane boy boy yapıp bunun diğer büyükten küçüğe boyları var. Duvarınızda çok şık duruyor. Kırlentlerle falan, makrome kırlentlerle kombin ettiğinizde çok çok şık duruyor. O kombinleri de yine sizlerle paylaşacağım. Ee, kanalıma abone olup zile tıklarsanız tüm videolarımdan haberdar olursunuz. Instagram hesabımdan ve yine yorumlar kısmından bana, bana takıldığınız birçok yorumları, soruları da sorabilirsiniz. Hepinize tek tek cevap vereceğim. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın, evde kalın.